Patron çıldırdı. Gördüğünüz gibi bütün çiçeklerimi hazırladım. Daha bakın her rengini, desenini sizlere göstereyim. Çeşit çeşit sürekli soruyorsunuz. Abla çiçeklerden bize de yapar mısın? Biz de almak istiyoruz. Normalde kendi ürünlerim için hazırlıyorum bu güzelim çiçekleri. Bakın yıldız motifleri şöyle göstereyim size. Her rengi, her çeşidi açayım. Daha başka nelerim var? Pudra pembesi, gül kurusu karışımı bir çiçeğim. Burada yine gül kurusunun çok güzel bir rengi. Bakın pudranın. Ben bunları namaz örtüleri yapmak için beğendiğiniz rengi tabii ki sipariş edebilirsiniz. Özellikle ben rengarenk bu şekilde hazırlıyorum. Bakın altın sarısı, beyazı tesbihlerime kullanıyorum. Büyük papatyalar, çiçekli pembeler, gül kurusu, aynı çiçekten hazırladığım mevlüt örtülerini biliyorsunuz. Bakın moru. Dökelim mi bunun hepsini? Hadi dökelim. Buyurun. Papatya modeli. Yeni başörtülerim papatya olacak. Nikah örtüleri dümdüz, sade, sadece papatyadan yapılmış namaz örtüleri. Altın sarısını zaten biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi farklı desenleri, motifleri var. Yine altın sarısında farklı havlunun rengine uydurabilmek için aldığım simli altın sarıları. Pudra pembesinin çok güzel bir deseni. Bakın bunun açık halini de size göstereyim. Sürekli soruyorsunuz. Abla bize çiçek var mı? Çiçeklerinden bize de yapar mısın? Buyurun. Hepsini size gördünüz mü? Ağır işçilikli ürünler. Gerçekten her zaman çok özel ürünler hazırlıyorum. Bunları normalde tek vermiyorum ama o kadar ısrar ediliyor ki elinizde örtüleriniz var, havlularınız var. Özellikle çiçekleri alıp hemen yapmak istiyorsunuz. O yüzden sizlere de yardımcı olmaya çalışıyorum. Bakın özellikle siyah örtülerinize hardal sarısı benim başımdaki örtü gibi yapmak isterseniz buyurun size hazır çiçeğim. Daha başka şu pembenin güzelliğine bakın. Şu pembeyi mutlaka göstereyim. Nasıl güzel bir göbek, nasıl güzel bir işçilik. Buyurun. İstediğiniz kadar çiçeğim var. Çeşit çeşit, renk renk, moru, pembesi. Gördüğünüz gibi yine bakın modeli görebildik mi? Hepsini açmama gerek yok herhalde. Bakın şu modelin açığı da var. Birkaç ton açığı, koyusu. Bakın aynısının pembesi. Aynı modelin pembesi. Şöyle açık halini daha güzel görüyorsunuz. Morun toz pembesi. Bakın burada turuncusu.
Şöyle turuncu modelini size göstereyim. Her rengini hazırlıyorum. Su yeşili. Niye? Çünkü su yeşili seccadelerle takımlar hazırlıyorum. Siz biliyorsunuz su yeşili namaz örtülerim var. Kırmızı lazımsa buyurun, benim başımdakinin aynısı, kırmızısı. Menekşeleri yapmak çok zor. Bu şekilde çiçekleri yapmak çok zor. Dağları veya farklı ürünleri belki siz yapıyorsunuz ama devam ettiremiyorsunuz. Benden sürekli ürün istiyorsunuz. Hardal sarısının çiçeği. Morlar, kırmızılar, bakın siyahım, papatya siyahım. Bu papatyanın şurada açık işte pudranın siyahı bakın. Modeli daha iyi görebilin diye size gösteriyorum. Pudranın siyahı. Sonra göstermediğim işte az önce gösterdiğim modelin koyu pembesi. Yine mor bir desenim. Gördük mü? Her rengini, çeşidini. Bakın burada yelpaze havluları size göstermiştim. Havluları nasıl yapıyorum? İşte bu yelpaze çiçeklerle. Seç, beğen, al. İstediğin çiçeği sana göndereyim. Yok yok.